Arkadaşlar tekrardan merhabalar. Ee, Daha önceki videoda sonsuz seriler konusuyla devam edeceğimizi söylemiştik. İsterseniz hemen başlık atarak başlayalım. Sonsuz seriler diyeceğiz. İlk önce tabii bunun bir tanımını yapmamız gerekiyor. Tanım e, bize diyor ki e, sonsuz, sonsuz seri sonsuz sayılar sayılardan oluşan bir dizinin toplamıdır diyor. Yani A bir artı A iki artı A üç artı böyle böyle sonsuza kadar e, giden bir dizi düşünün. Sonsuz seride bunun toplamı olmuş oluyor. E, mesela şöyle bir örnek verelim. Bir karemiz olsun. Karemiz var. Bunu kare gibi düşünün arkadaşlar. İlk önce ben bunu ikiye böldüm. bir bölü ikisi. Sonra bunu da kalan kısmı da ikiye böldüm. bir bölü dördü. bir bölü sekizi. bir bölü on altısı şeklinde devam eden bir e, bölüm yaptık aslında. Yani kenarı, bu kenarı bir, <clears throat> bu kenarı da bir, yani bir metrekare diyelim artık, bir birim kare, bir birim kare diyelim buna, metrekare demeyelim. Bir birim karelik bir e, alanımız var burada. Bunu biz o zaman nasıl yazabiliriz? bir bölü iki artı bir bölü dört artı bir bölü sekiz artı bir bölü on altı şeklinde devam ediyor. Bu da neye eşit arkadaşlar? bire eşit. E, gerçek olarak da sezgisel olarak da biz bunu e, bilebiliyoruz arkadaşlar. Yani e, ilk n toplamına bak. Şimdi toplam işareti de şöyle gösteriliyor. S işaretiyle gösteriliyor. S N A bir, A iki, A üç, A N şeklinde.
E, bu toplamda arkadaşlar n'inci terime kadar gittiği için e, n'inci kısmi toplam da denebiliyor. Çünkü n'in e, kısıtlayan bir indisi var. Başka ne diyebiliriz? Şimdi bu toplam S N sayısı e, S N sayısı S N de diyebilirsiniz. S N sayısı dizinin lim-, dizisinin limiti bir değere yaklaşıyorsa yaklaşıyorsa biz bu değere bu değere sonsuz serinin serinin toplamı diyeceğiz arkadaşlar. Yine örnek üzerinden gidelim. Örnek diyelim. Şimdi elimizde bir seri var. bir bölü iki artı bir bölü dört artı bir bölü sekiz artı bir bölü on altı şeklinde gidiyor. Ee, kısmi toplamı da şöyle yazalım. Kısmi toplam kısmı. Birinci terim, birinci terim için S bir bir bölü iki iken ikinci terim için, yani ikinci terime kadar, yani A bir artı A iki için S iki ne olacak arkadaşlar? bir bölü iki artı bir bölü dört olacak. Üçüncü terim için yine aynı şekilde bir bölü iki artı bir bölü dört artı bir bölü sekiz şeklinde ilerleyecek. Bunun sonucu ne arkadaşlar? Sonuç bir bölü iki. Bunun sonucu ne? üç bölü dört. Bunun sonucu ne? yedi bölü sekiz. Bunu da biz nasıl yazabiliriz? bir eksi bir bölü iki, bir eksi bir bölü dört, bir eksi bir bölü sekiz şeklinde yazabiliriz. O zaman geldim n'inci terime kadar olan toplam içinse S N eşittir bir bölü iki artı bir bölü dört böyle gidiyor, bir bölü iki üzeri n oluyor. Bunun toplamı da ne olacak arkadaşlar? iki üzeri n eksi bir bölü iki üzeri n olacak. Bunu da ben bir eksi bir bölü iki üzeri n şeklinde yazabilirim demek oluyor arkadaşlar.
Bu tarz basit e, dizilerin aklı- aklınızda bulunmasında fayda var. Soru çözümünde oldukça işinize yarayacaktır diye düşünüyorum. E, başka? O zaman şöyle bir şey yapalım. Şimdi S N o zaman ne oldu? Hem bu oldu hem bu oldu. Ama bu daha basit olduğu için biz bunu ele alalım. bir eksi bir bölü iki üzeri n dedik. Şimdi ne diyeceğiz? Limitini alalım arkadaşlar bunun. Ee, limit n sonsuza giderken bir eksi bir bölü iki üzeri n diyeceğim. Bu sonsuz koyduğumuzda burası ne olacak arkadaşlar? sıfır. Burası da bir. O zaman bizim toplamımızda bire yakınsar diyeceğiz arkadaşlar. Yani bu serinin toplamı da bire eşittir demiş olacağız. Tıpkı e, burada karede gösterdiğimizin aslında matematiksel ispatı gibi yap, yazmış olduk arkadaşlar. E, kısmi toplamlar dizisinin bir de matematiksel tanımını yapalım. Definition diye yazalım. Bir A N dizisi için A N dizisi için ki bu A bir artı A iki artı A üç A N diye giden bir dizi için bu e, ifadeye biz sonsuz seri adını vermiştik. A N de serinin n'inci terimi olmuş oldu arkadaşlar. O zaman S bir A bir, S iki A bir artı A iki, S üç A bir artı A iki artı A üç şeklinde yazdık. En sonunda da S N o zaman oldu arkadaşlar. A bir artı A iki artı A üç böyle gitti. En sonunda da neye eşit? Toplam işaretiyle gösterecek olursak e, K eşit birden N'e kadar A K olmuş oldu yani. N'inci terime kadar yazdığımızda aslında genel olarak şu ifade bizim için önemli olmuş oldu arkadaşlar.
Buna da biz kısmi toplamlar toplamlar dizisi demiştik. Ee, S N de n'inci kısmi toplamıdır diyeceğiz arkadaşlar. Eğer bu toplam S N L sayısına L, e, L limitine yakınsarsa L sayısının S N'in limiti şöyle ifade edeyim. Bunun limiti limiti bir L sayısına yakınsarsa buna yakınsak ve serinin toplamı L'dir diyoruz. Eğer yakınsak değilse de değil. Yani L sayısı yoksa da buna da ıraksak ifadesini kullanıyoruz arkadaşlar. Ee, hemen bir diğer konumuz olan geometrik serilere geçiş yapalım. Geometrik seriler diyorum. Geometrik serilerin tanımını yaparken şöyle arkadaşlar. A ve R sabit reel sayı ve A eşit değildir sıfır olmak üzere A artı A çarpı R artı A çarpı R kare, yani her terim R sayısıyla çarpılıyor arkadaşlar, öyle düşünün. Ee, yine A çarpı R üzeri n eksi bir. Çünkü bunda R üzeri sıfır, R üzeri bir, R üzeri iki diye gidiyor. Böyle olduğu için de biz bunu toplam şeklinde ifade edersek n birden sonsuza A çarpı R üzeri n eksi bir diyeceğiz. Bu formdaki e, dizilere de geometrik seriler adını adını vereceğiz arkadaşlar.
Şöyle eğer R eşittir bir ise S N eşittir A artı A çarpı bir artı A çarpı birin karesi A çarpı birin n eksi birinci kuvvetinden n çarpı A olarak ben bunu e, matematiksel olarak ifade edebilirim arkadaşlar. Yine limit açısından değerlendirirsek bu toplam A'nın işaretine göre limit n sonsuza giderken n çarpı A da artı eksi sonsuz şeklinde bir ifade karşımıza çıkacak diyoruz arkadaşlar. Yani R eşittir bir olduğunda seri ıraksak, R eşit eksi bir olduğunda e, sıfırla A arasında değişeceğinden bu toplam seri yine ıraksaktır diyeceğiz arkadaşlar. Bir e, kural yazdıracağım arkadaşlar şimdi size. Not olarak yazdırayım bunu da. Not diyelim. Mutlak değer R küçüktür bir ise A artı A çarpı R artı A çarpı R kare artı A çarpı R üzeri n eksi bir geometrik serisinin ya eksi bir ile artı bir arasında e, diye çıkıyor aslında serisi. Yani bu serinin toplamı e, A bölü bir eksi R'ye yakınsar diyeceğiz arkadaşlar. Bu formül çok önemli. İleride de sıkça kullanacağız arkadaşlar. Eğer mutlak değer R büyüktür bir ise seri ıraksaktır diye biliyoruz arkadaşlar. Hemen örneklerimize geçelim. Örnek diyorum.
bir. Şimdi bir bölü iki artı bir bölü dört artı bir bölü sekiz artı diye bir e, serim var. Bu seriyi ben nasıl yazabilirim? N birden sonsuza, ortak çarpanım ne? bir bölü iki. Kalan ne oluyor benim kuralım? bir bölü iki üzeri n eksi bir olmuş oluyor. Yani A eşit bir bölü iki, R eşit bir bölü iki oluyor. O zaman R mutlak değ-, R'nin mutlak değeri birden küçük olduğu için bu seriye yakınsaktır diyorum. Ve toplamını da nasıl bulacağım arkadaşlar? Yukarıda formülde de yazmıştım. A bölü bir eksi R dersem nereye yakınsadığını bulmak için. A'm neydi? bir bölü iki. R neydi arkadaşlar? O da bir bölü iki'di. bir eksi bir bölü ikiden bir bölü iki bölü bir bölü ikiden cevabım birdir. Yani bu, e, seri bire yakınsamıştır diyoruz arkadaşlar. Zaten daha önce de iki kere neden olduğunu, e, ifade etmiştik. İkinci örneğime gelecek olursam toplam n sıfırdan sonsuza eksi bir üzeri n çarpı şu noktada ta uzaya gitti çarpı beş bölü dört üzeri n diye bir ifadem var. Hemen bunu açalım. Birinci terim, e, n sıfırdan başlıyor. sıfır yazarsak burası ne olacak? bir olacak. beş bölü birden beş eksi ikinci, birinci terimi yazmıştım. İkinci terim, e, buna sıfır yazdım. Şimdi bir yazacağım. bir yazarsam ne olacak? Eksi beş bölü dört olacak. sıfır yazdım, bir yazdım. iki yazayım. iki yazarsam ne olacak arkadaşlar? beş bölü on altı eksi beş bölü altmış dört diye benim, e, serim devam edecek. O zaman benim çarpanım ne arkadaşlar? R'm gördüğünüz gibi hep bir bölü dört olmuş. Peki benim A'm ne arkadaşlar? Hep sabit kalan tarafım.
A da beş olmuş. Şimdi bakıyorum R mutlak değeri birden küçük mü? Küçük. O zaman ben bunun yakınsak olduğunu, yakınsak olduğu için de hangi sayıya yakınsadığını bulabilirim. Onu da nasıl buluyordum? A bölü bir eksi R diyordum. A ne? beş. bir eksi bir bölü dörtten beş bölü üç bölü dört. O da ne oluyor arkadaşlar? R'ye eksi bir bölü dört diyeceğiz. Çünkü bir işaret değiştiriyor. Kusura bakmayın arkadaşlar. O zaman burası artı olacak. O zaman burası da beş bölü dört olacak. Buradan da benim cevabım ne geliyor arkadaşlar? dört geliyor. Bu sayıya da yakınsar diyeceğiz arkadaşlar. Başka üçüncü soruyla devam edelim. Pi bölü iki artı pi bölü dördün karesi artı pi bölü sekizin pi küp bölü sekiz şeklinde bir ifade var. Bunun R'si ne arkadaşlar? Pi bölü iki. Gördüğünüz gibi. Pi bölü iki de birden büyük olduğu için buna direkt ıraksaktır diyoruz arkadaşlar. Dördüncü soruda da ne demişiz? Toplam k eşit sıfırdan sonsuza iki bölü yedi üzeri k, o da eşittir. Toplam k eşit birden sonsuza iki bölü yedi üzeri k eksi bir şeklinde yazabilirim. Burada a'ya bir deyip r'ye de iki bölü yedi diyebilirim arkadaşlar. O zaman benim e, toplamım, yani bu yakınsaktır diyeceğiz. Çünkü yine e, mutlak değer içinde iki bölü yedi birden küçük. A bölü bir eksi R'den bir bölü bir eksi iki bölü yedi. O da ne? bir bölü yedi, beş bölü yedi. O da yedi bölü beşe eşittir diyoruz arkadaşlar. Şimdi bir problem tarzı bir örneğimiz var. Hemen onunla devam edelim. Bu kaçtı? dörttü. beşle devam edelim. Ee, Ne diyebiliriz? Bir zıplayan topumuz var. Zıplayan top düz bir yüzeye düz bir yüzeye A yüksekliğinden atılıyormuş. Top H yüksekliğinden düştüğünde top bir H yüksekliğinden düşerek yüksekliğinden düşerek her seferinde yere çarptığında e, R çarpı H kadar sıçrıyormuş. R pozitif ama birden küçük. Bize de ne sormuş? Topun yükselip alçaldığı alçaldığı toplam uzunluk nedir diye sormuş. Şimdi ilk önce bir modelleyelim arkadaşlar. Topu A yüksekliğinden bıraktım. Sıçradı. R çarpı H kadar sıçradı. Tekrar aynı yükseklikten düştü. Biraz daha sıçradı. Biraz daha düştü. Bu şekilde. Şurası A şeklinde dersek. O zaman ben toplamımı nasıl yazarım? A'dan bıraktım. Sonra A çarpı R kadar yükseldi. Ee, yükseldi. Bir de bu kadar da alçaldı. O zaman ne olacak arkadaşlar? iki çarpı A çarpı R olacak. Sonra ne olacak? Yine aynı şekilde tekrardan bir R ile çarpılacak. O zaman ne olacak? iki çarpı A çarpı R kare olacak. Böyle böyle gidecek. En sonunda da benim bu ifadem ne olacak arkadaşlar? A artı iki çarpı A R bölü bir eksi R olacak. Yani şu taraftaki kısım buna eşit. A'yı da şu şekilde almış olduk arkadaşlar. Yani iki A parantezini alıp e, bir artı İşte e, R artı R kare artı R küpün e, burada genelleştirilmiş bir ifadesi var aslında. Sonrasında bu işlemi yaptığımızda da sonucumuz ne olacak arkadaşlar? E, A çarpı bir artı R bölü bir eksi R olmuş olacak arkadaşlar. Eğer yazalım. Eğer A altı metre, R de iki bölü üç olsaydı benim toplam e, gidip geldiğim yükseklik altı çarpı bir artı iki bölü üç bölü bir eksi iki bölü üçten ne olacaktı arkadaşlar? otuz metre olacaktı. Ee, benim bu videoda anlatacağım kısım bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videoda da yine bu konuya devam edeceğiz. Ee, süre çok uzamasın diye bir sonraki videoya geçiş yapacağım. Ee, görüşmek üzere arkadaşlar.